Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ufak bir alışveriş yaptım. Ee, özellikle buradaki online mağazalardan çok alışveriş yapıyorum. Çünkü AliExpress tarzında istediğiniz böyle küçük ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz veya şu anda çok yaygın olan minik minik çantalar şu an online mağazalarda Temu ve Shein adındaki mağazalardan aşırı derecede ürün satın almaya başladım. Bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Umarım Amerika'ya gelirsiniz ve geldiğiniz zaman mutlaka online alışveriş sitelerinden alışveriş yapın. Çünkü çok ucuz ve çok tatlı şeyler var. İhtiyacım olan ve olmayan birkaç bir şey satın aldım. Bunları size göstermek istiyorum ve fiyatlarını size söylemek istiyorum. Başlayalım. Öncelikle e, günlerdir böyle Instagram'da çok takıldığım için önüme şöyle bir maske geliyor arkadaşlar. Minik şöyle pudra halinde Bulgarian Rose e, adındaki maskesini satın aldım ben. Bu Temu'da gayet uygun. Gramajı küçük görünüyor olabilir ama şöyle bir kepçe alıyorsunuz. Suyla karıştırıyorsunuz ve yüzünüze döküyorsunuz komple. Sadece burnunuz açıkta kalacak şekilde. Birkaç çeşidi var bunun, yosunlu vesaire. Gerçekten çok tatlı görünüyor. Bunu henüz denemedim ama e, reklamlarda <laughs> ve Instagram'da çok hoş görünüyor. Kızlar yapıp yüzlerine sürüyorlar. Bu yedi buçuk dolara denk geldi. Gerçekten çok ucuz. Amazon'da baktığım zaman yirmi altı dolara denk geliyordu. Buna satın aldım gerçekten. Bir ufak bir şey daha aldım. Şöyle göz altınıza koyduğunuz dilim dilim göz bakım maskesi dediğimiz, e, içinde doksan adet var. Böyle çok tatlı gene. Arkadaşlar bu yine aynı marka Amazon'da on dört dolar ama ben bunu üç buçuk dolara Temu'dan satın aldım. Çok hoş görünüyor gerçekten. Kokusu, yapısı çok güzel görünüyor. Bunu da denemek için satın aldım. Merak ediyordum. Ardından yine Temu'da çok tatlı, çok minik şeyler. Fırçalarımı temizlemek için şöyle bir dolara yine plastik bir parça satın aldım. Yine bunu Instagram'da aşırı derecede karşıma çıkıyordu. Ve bir şey daha, şöyle yüzünüze masaj yapabilmek için elektronik dalgalar yayan şöyle küçük bir makine vardı. Bunu satın almak istiyordum da hep gereksiz buluyordum. Ama Temu'da o kadar uygun ki dört buçuk dolara satın aldım bunu Temu'dan. Ve deneyimleyip bunu göreceğiz. Yorumlarımı sizinle paylaşacağım. Ardından yine, yine Instagram'da karşıma çıkan şöyle saçınızı şekillendirdiğiniz zaman dümdüz olmasını sağlaması için şöyle hair wax'lar var. Küçük stick bir wax. Bunu da bir buçuk dolara satın aldım.
Kokusu gerçekten çok güzel. Bakalım saçı dediği gibi sert bir şekilde tutacak mı? Saçınızda kalan, arkaya doğru topladığınız zaman kalan küçük küçük saçları şöyle jöleleyip arkaya doğru taramanız için küçük bir şey işte. Ve bir buçuk dolar, çok hoş. Küçük bir rol satın aldım. Şöyle minik yüzünüze e, masaj yapmak için yine. Bunu herkes görmüştür. Neyse, bende büyüğü vardı. Bunun küçüğünü satın aldım. Şöyle bir ucu var. Yine bir dolara. Yüzümü temizlerken bileklerime su aktığı için şöyle küçük olan e, minik süngerlerden satın aldım. Elime takmak için pembe seçtim. Bu da bir dolara denk geldi. Bir dolar on kuruş gibi bir şey. Ardından şöyle yüzükler satın aldım. Bir buçuk dolara. Çok minik. Şöyle set halinde geliyor. Ben üçlüsünü seçtim. Üç tane gold, üç tane de gri olanından satın aldım. Bakalım bunlar renk atacak mı bilemiyorum. Deneyeceğiz. Ama suya batırmamaya çalışacağım. Bu kadar uyguna tabii ki renk atar bence ama bir dolar arkadaşlar, gayet güzel, tatlı. Sonra hep paket geliyor eve. Eve paket geldiği için de ben her yerde bir makas, bir maket bıçağı arıyorum paketleri açmak için. Bunlar da çok tatlıydı. Bunları da bir dolara bile değil, seksen beş sent gibi bir şey aldım. Şöyle üçlü maket bıçakları var. <laughs> Çok tatlı. Ben bunları aslında bir tane geleceğini düşünmüştüm. Meğer üç rengini de gönderiyorlarmış. Üç tane yolluyorlarmış. Çok tatlı bir ihtiyacınızı karşılayacak bir maket bıçağı. Şöyle çok tatlılar. Hemen ardından şöyle bir jel halinde arabayı temizlemek için şöyle küçük bir hamur yapıyorlar. Bunu da elli sent gibi bir fiyata satın aldım. Bir dolar bile değil. Bu hamuru böyle arabanıza dökülen küçük küçük kırıntıları toplamak için kullanıyorsunuz. Şunu denemek için aldım açıkçası. Çok uygundu fiyatı. Hemen bu Temu malzemelerini kaldıralım. Göstereceğim çok şey var. Videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Bir de T J Maxx'e uğradım. Onu ayrıca bir video çektim. Onu da paylaşacağım. Ama T J Maxx'ten neler aldım neler. Hemen size bahsettiğim, her zaman söylediğim Clinical Works adındaki bir marka yine bu aralar bayağı yeni ürün çıkarmaya başlamış. Ben de gördüğüm her şeyi satın alıyorum. Çünkü gerçekten kokusunu, yapısını çok beğeniyorum. Şöyle köpük halinde yüz temizleme jeli, yüz temizleme köpüğü. Çok güzel görünüyor. Henüz açmadım çünkü markanın başka bir yüz köpüğünü kullandığım için. Ama bunu üç doksan dokuza aldım. Gerçekten çok uygun bir fiyata aldım.
Daha sonra T J Maxx videomda göreceksiniz. Her şey o kadar ucuz olmuş ki ve bir sürü ünlü markanın malzemeleri gelmiş. Koala adındaki Sephora'da da bu markanın ürünleri bulunuyor. yüzde otuz vücut losyonu, e, vücut koruyucu krem. Kokonata olan aşkımı videolarda görmüşsünüzdür. Kokonatlı ve limonlu her şeye bayılıyorum. Bu da kokonatlıydı ve gramajı da yüz kırk sekiz milim olduğu için bayağı da büyük ve on beş dolara satın aldım. Bu Sephora'da bayağı pahalı. Bu nedenle satın aldım. Şöyle çok tatlı bir güneş koruyucu almış oldum on beş dolara. Hemen ardından yine bu Clinical Works böyle vücut yağı çıkarmış C vitaminli. Bir farklı versiyonunu geçen satın almıştım. Bunu altı dolara satın aldım. Diğeri de C vitaminli vücut losyonuydu. Ama bunu göz altına da sürebiliyormuşsunuz. O yüzden satın aldım ve kokusu muhteşem. Biraz limon ve şeftali gibi kokuyor. Ay çok güzel. Gerçekten çok güzel kokuyor. Bunu denemek için satın aldım. Hemen ardından şu bahsettiğim kapsülleri görmüşsünüzdür. Videolarımda size bahsediyorum. Bu kapsüllere bayılıyorum. Yine Clinical Works yapıyor. Ben de retinol, C vitamini, A vitamini hepsini kullanıyorum. Şu retinol bitmek üzere. O yüzden bunu satın aldım. Bunu da altı dolara yeni gelmiş olduğu için altı dolardı. Aslında şurada yazıyor bakın. Genelde on dolarmış, altı dolara düşmüş. O yüzden satın aldım indirimde. Bunu da yedekleyeyim dedim. Hemen oradan çıktıktan sonra da Walmart'a uğradım. Wet n Wild'ın ürünleri vardı orada. Şu concealer'ına bayılıyorum ben Wet n Wild'ın. Bendeki Fair Beige rengi. Bunu da yedeklemek için satın aldım. Gerçekten çok güzel. Ben çok beğeniyorum. Bu rengine bayılıyorum. Bittikçe satın alıyorum. Buna şöyle bir marka var. Ee, Walmart'ta. Profusion Cosmetics adında. E, Mai Tai rengini satın aldım. Şöyle bir allık. Gerçekten kabı çok çok tatlı. Bu nedenle bu rengi de ben bayıldığım için bir alıp kullanayım dedim. Şu an yanaklarımda o var. Bir video çekimi yaptım. Gerçekten çok tatlı bir rengi var. Bildiğiniz turuncu. Şu an yanağımda gördüğünüz gibi ben yine pembeyle karıştırdım ama çok tatlı bir turuncu. Kabının içini size göstereyim. Şöyle küçük bir kabı var. Ve dağılımı çok hoş. Hemen kurumuyor yanağınızda. Ben gözüme de kullandım <laughs> far olarak. Ee, kap tasarımı gerçekten çok tatlı. İçindeki ürün bayağı yoğun ve dağıtırken yumuşacık su gibi dağılıyor. Hemen hızlı bir şekilde dağıtırsanız çok beğendim. Bunu da beş dolara satın aldım. Ardından bunları galiba öbür videomda göstermiştim ama dekorasyon amaçlı gerçekten yine Clinical Works şöyle vücut yağı çıkarmış limonlu. Limonlu her şeye bayıldığımı söylemiştim. Şurada da çok güzel bir dekorasyon yapmışlar. Şu etiketi şuradan söktüm mü çok güzel şöyle oturacak aynanın önünde. Kokusu yapısı çok güzel. Denedim bunu. Bunu da altı dolara satın aldım. Şöyle Olay'in e, Jojoba Oil serumunu aldım.
Ee, bunu da deneyimleyeceğim. Yorumlarımı paylaşacağım sizinle. Kokusu gerçekten çok hoş. yedi dolara satın aldım ben bunu. Olay'in ürünleri aşırı derecede çok geliyor T J Maxx'e ve çok uygun fiyatlı oluyor. Burlington'da bir tık daha pahalı. Marshall'da da bir tık daha pahalı ama T J Maxx'te Olay'in ürünleri çok uygun. Bunu yüzüme sürmek için satın aldım. Gerçekten kokusu çok hoş görünüyor. Bakalım, deneyimleyeceğim. Sonra şöyle minik tokalara ihtiyacım var. Saçımı topladığım zaman evin içinde çok hoşuma gidiyor bunları kullanmak. Bunu da bir buçuk dolara satın aldım T J Maxx'ten yine. Ardından şöyle Milani markasının rujunu kullanıyorum ben. Ee, birçoğunuz sormuştu şu ruju. Bayılarak kullanıyorum. Milani'nin e, kaç numarası? yüz on numarası. Muhteşem bir rengi var ve Milani'nin rujları şöyle ki dış kapağıyla içindeki renk gerçekten birebir aynı. Bu nedenle rahat bir şekilde satın alabilirsiniz. Şu rengi hemen size göstereyim. Kabıyla birebir aynı renkte. Bu nedenle Milani'nin rujları beni yanıltmıyor satın aldığım zaman. Ve bunu far olarak, yanaklarımı allık olarak her şeye kullanıyorum. Gerçekten çok güzel, muhteşem bir ruj. Ve yine Milani'nin işte gece maskesi adında şöyle küçük bir indirime giren <laughs> maskesini işte. Gece maskesi nasıl bir şey çok merak ettim. Uyku maskesi, primer ve masaj maskesi olarak geçiyor. Nasıl bir şey deneyimleyeceğim. dört dolara düşmüş. O yüzden satın aldım. Bakalım kokusu, yapısı nasıl. Çok merak ederek satın aldım. Gece maskesi yüzüme sürüp herhalde uyuyacağım. Sabah uyanacağım. Sileceğim mi yıkayacağım mı anlamadım. Bunu kullanacağız. Clinical Works'un şöyle aynanın önüne koyup sadece böyle bakacağım kaplar. Çok tatlı renkleri var. Biri yüz toneri, biri de yüz temizleme jeli yine köpük halinde. Bunlara bayılıyorum. Yani bu markanın ürünlerine. O yüzden bunları da yeni çıkardığı için satın almak istedim. Tonere beş dolar vermişim. Diğerine de dört dolar vermişim. Hemen ardından ve Marshall'dan şöyle çok tatlı çilekli ve yeni çıkan şöyle ortadan kremi veriyor. Çok tatlı bir kokusu var. Bildiğiniz e, çilek kokuyor. Muhteşem görünüyor. Bu bir yüz kremi. Buna ne kadar verdik? Buna yedi dolar vermişiz. Bu markayı daha önce denemedim ama bir Kore markasıymış. Deneyimlemek için satın aldım. Çok da pahalı değildi. O yüzden merak ederek satın aldım. Bunu deneyeceğim birkaç gün boyunca. Bakalım yüzüme etkisi nasıl olacak. Arkadaşlar kapanış yapmayı unuttum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.